Hepinize merhaba, birlikte ee, ne oynuyoruz? Şey oynuyoruz. Ne onun adı? Heh. Şey oynuyoruz. Unuttum adını. Şey, bir roketli oyun oynuyoruz. Tabi biz bilmiyoruz için roketlerin. Mesela burada bir bomba varmış. Bomba diyorum, roket. Havai fişek yani. Bu ne? Bu arada arkadaşlar bunları ben şeyden aldım. Yani ikisini reklam izleyerek aldım. Diğerini şey aldım. Onu buradan Spellect'in alabilirsiniz bunları. Bu arada oyun bedava arkadaşlar ama siz indirdiğiniz zaman belki, yani siz indirirken belki paralı olabilir. Yani belki oyunun yeni bir sürümü çıkar. O paralı olur belki. Abi burada bir yere girdim ben. Burası neresi? Abi. <laughs> Oturacağım ben buraya. Yeeeee. Burada oynamamı istediğiniz oyunlar varsa söyleyin. Abi burada bomba varmış. Havaya uçuracağım ben burayı. Uçtu havaya, uçtu uçtu. <laughs> Kapı kaldı, kapı kapı. Kapısı kaldı bir. Aa, hocam ben buraya niye geldim ya? <laughs> Diyormuş. Kapı ankorlanmış. Galiba. Yok, ankorlanmamış. O. <laughs> Şeyi patlattık. Ne olmadı? Unuttum. <laughs> Cennete gidiyorum az kalsın. Neyse abi, ben şuradaki arabaya binmek istiyorum, binebiliyorsak. Bineceğim ben buna. Binilmiyor. Hey. Oha. Şu kas şeyi herhalde o bunu bu yapıyor. Ne yapıyor? Bakın nasıl da attım. Azıcık daha oynayayım.
Abi çok iyi ya. Oyunu çok güzel yapmış. Ama. Bu arada bu oyunun daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ne? Bir de şu en baştakinden deneyeyim. Abi benim küçük, küçük hali de varmış. Burada at- atomik bomba var. Buraya bir bingo koydum. Bu bingoların hepsini patlatacağım. Tabi teker teker. Gitme. Dur bingo. Bingo havai fişeği gitme. Sana ihtiyacımız var. Senden sonra <laughs> bunları patlatacağız. Ama bingolar gerçekten bayağı şey yani bayağı büyük. Ama burada dondurma var. Oha. Oha yani oha. Burada bir güneş oluştu. Bunları ankorlamıyorlar mı gerçekten? Bunlar ankorlanamıyor yani. Ha. Ha kapı. Bunu niye bana söylemediniz? Evlere girebiliyormuşuk. Tamam ben burada ben burada birkaç tane bingo patlat.
Günaydın gençler.
<laughs> Şaka şaka artık bingo patlatmayacağım. Artık şu mini bingodan patlatacağım. Kaç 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 kaç. <laughs> Ev atomik parçalanma yaşıyor.
Furkan süren bitti.
Tamam mı? Dur azıcık da. Ev ne oluyor? Ne yaşıyor ev? Bak birkaç tane daha patlatayım sonra ha, bitsin. Tamam mı?
Tamam.
Bunu dur. Bunu buradan şey yapmak istiyorum.
Yok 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 yok. Ne oluyor? <laughs> Dur dur dur. Silahla yapmak istiyorum. Hemen patlatıyorum böyle. Ev otomik patlama yaşadı. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bugün videomuzdan bu kadar. Daha videolarını istiyorsanız süper. Ve beğeni bekliyorum. Görüşürüz.